Merhabalar. Hemen yirmi dakikamı başlattım fazlaca vaktinizi almamak üzere. Sunumun son sayfasında Q R kodu koydum. O yüzden bir fotoğraf çekmenize gerek yok. Sadece özgürce dinlemenizi istiyorum. Bugün Logosoft ve Microsoft Türkiye'deki en büyük Azure dağıtıcısı Logosoft olarak buradayız. Ve e, böyle bir girişimci ekosistemini, böyle bir kitleyi bulmuşken aslında normalde hani evet işin ben de teknik kökeninden gelmiş bir insan olarak teknik kısımları anlatmak her zaman daha keyifli olabilir ama birazcık daha maliyet optimizasyonu sizlerin faydasına olabilecek, e, çok daha böyle tasarruflu yapay zeka servisleri kullanmanın önünü açmak için, e, sizlere bunu nasıl mümkün olaca-, olabileceğini göstermek için böyle bir, e, oturum hazırladık. O yüzden, e, ilginizi, ilgisini, ilginizi çekeceğini düşünüyorum. E, şöyle bir başlayalım. Tabii yani her zaman bir üretken yapay zeka, ben onun Türkçesinin doğru olduğunu çok düşünmesem nereden, üretici, oluşturan, generative'in tam karşılığı olmuyor ama, e, etki alanı giderek genişliyor. Modeller giderek çok daha fazla parametreli modeller haline geliyor. Yani bundan, e, sekiz on sene önce kendi sağlık, e, yani tıp mühendisliği yükseği yaparken ben kendi altı yedi parametreli modelimi geliştirmek için iki çekirdekli bir makine kullanmaya çalışırken bugün geldiğimiz kırk iki milyar parametreli, altmış dört milyar parametreli modeller var. Gerçekten çok, e, korkunç bir yere gidiyor. O yüzden entegre servislerle nasıl bir ekosistem olduğunu göstereceğiz. Devamında maliyet performans açısından modelin seçimi, sonra neler yapabiliyoruz biz burada o modelleri seçerken, rezervasyonlar yaparken deyip bir tane, bir iki tane de başarı, e, öyküsüyle bitiriyor olacağız. Şimdi, e, üretken yapay zeka gerçekten modeller giderek güçlendikçe bizi çok öne taşıyan, doğru eğitilen bir model, yani öne eğitilmiş ama doğru datayla beslenen bir modelle, iyi datayı alan bir modelle gerçekten müşteri ilişkilerimizi başka bir boyuta, e, kullanıcının deneyimini başka bir boyuta getiren ve getirmeye devam eden ve aslında gün içinde de, e, birçok yerde kullandığımız, e, yani bugün şöyle bir, e, Azure A I ekosisteminde dünyada elli üç binden fazla kuruluş ki bu bunlar iki bin yirmi dört sayıları, e, bugün çok daha fazlası var ve aslında belki uygulamalarını, son kullanıcı uygulamaları varsa veya sistemler varsa farkında olmadan da kullandığımız markalar bunlar ve hepsi Azure A I'nin gücünü kullanıyorlar ve Azure A I gerçekten Azure'daki A I servisleri, Azure A I Foundry birçok, e, senaryo, bütün senaryoları mümkün kılan ama içinde on bir binden fazla model var. Ee, hiç gerek yok fotoğraf çekmenize ama olsun. Ee, on bir binden fazla model var ve E, gerçekten her ihtiyaca yönelik benchmarklarla kıyaslayıp böyle ya hmm, bu neymiş, bu benim işime yarar mı? Ya bu biraz pahalıymış, şuna geçeyim gibi her şeyi detaylıca kıyaslayabileceğiniz bir arayüz sunuyor size ve burada senaryolardan hangisini hedefliyorsanız hepsine yönelik mutlaka bir şey bulabilme imkanınız var ve buradan alıp o modeli e, dağıtıp istediğiniz bir endpoint'te çalıştırıp sonrasında üzerine uygulamanızı getirin, işte e, arkada sunucunuzu getirin vesaire, bunları yapabiliyoruz. Ve etrafındaki uygulamalarda burada gördüğünüz gibi çok geniş bir Azure e, uygulama ekosistemi var burada, servis ekosistemi var ve biz e, A I servislerini alıp çok farklı Azure A I servisleri bir araya getirebilir, getirebilmenizi sağlıyoruz. Yani burada illaki sadece bir model kurdum, dağıttım, uygulamayı yapay zeka geliştirdim ama içerik yönetimi mesela ya da içeriğin güvenliği e, ne düzeyde önemli? Çok ciddi önemli. Veya e, diğer Microsoft servisleriyle nasıl bunları ucuca ekleyip biz bir otomasyon kuracağız. E, orada Azure Logic Apps var. Yani daha önceden de bildiğiniz servisler, alt taraftaki DevOps servisleri, en alttaki yine DevOps araçları vesaire ya da e, veri tabanlarıyla birlikte e, artık buradaki en büyük güç e, tabii ki yani e, güvenlik sağlayıcısı olmasıyla birlikte dünyanın en büyük e, bulut servis sağlayıcısı olarak gerçekten bütün bunları bir arada böyle e, hani İngilizcesiyle streamline etmek, çok daha böyle kolay bir hale getirip her şeyle entegre edebilmek ve servislerden katma değeri çıkartmak. Ama burada gördüğümüz tabii buradan teknolojik anlamda bakınca e, gördüğünüz şey e, evet çok güzel birbiriyle anlaşıyor da bir de bunların maliyeti nedir diye sorarsanız evet işin o kısmı da var. Yani her servisi kullanmak bir maliyet ama neler yapabiliyoruz? Çok modlu modellerimiz var. E, aynı anda hem sesi hem görüntüyü, e, işte hem yazıyı, metni, bir görselin içindeki metni, bir videonun içindeki sesi işleyebilmek, oradan görevler halledebilmek. Esneklikler, her zaman geniş dil modelleriyle çalışmak zorunda değiliz mesela. Küçük dil modelleriyle direkt hedefimize yönelik çalışmalar da yapabiliriz. Bu da hem bize yine maliyet avantajı getiriyor olacak. Azure'da bir sürü A P I var. Çok farklı. Yani sadece bu yapay zeka servislerini orkestre eden A P I'ler de var. Bu da yine hem maliyet avantajı hem doğru modelin seçimi hem de otomasyon yapmak istiyorsunuz. Ee, yani promptları test ederken veya servisleri geliştirirken teker teker istekler göndermek yerine işte bir batch A P I ile çok daha fazla böyle isteği tek bir e, yerden gönderebilmeniz mümkün yığınlar halinde. Ama bugünün aslında bu oturumun e, hedefi bugün sizlere birazcık bu önceden belirlenmiş işlem kapasitesi olan Provision Throughput Units dediğimiz işlem hacimlerini size anlatmak, neler yapabilirsiniz onlarla ve hatta e, her şeyin tabii ki hizmet olarak sunulabildiği bir çağda modeller de artık hizmet olarak size sunulabiliyor ve sadece bir modeli kullanıp oradan uygulama geliştirebiliyorsunuz.
Burada o bahsettiğim on bir binden fazla model, en son katalogda on bir bin üç yüz sekiz model gibi bir sayıya ulaşılmıştı. Her geçen gün bu sayı artmaya devam ediyor ve burada yani bunca model var. Çoğusu da açık kaynak bu modellerin. Siz başka bir yerden erişip, indirip kullanabilirsiniz. Ama bunu Azure'da kullanmanın avantajı bütün bu modellerin güvenlik testlerinden geçirilerek bu model kataloğuna koyulmuş olması. İşin en kritik kısmı bu. Yani işin içine, e, oyunun, oyuna Microsoft dahil olduğunda oyun açıkçası daha güvenli bir noktada. E, çok daha böyle hem içerik, içeriğin yani işte modelin bize verdiği cevap, bizim ona verdiğimiz besleme, istek ve sonrasında aldığımız çıktı, e, ve üzerine dış tehditlere karşı da artık çünkü, e, siber güvenlik tarafı da en az burası kadar, burada katma değer, e, yaratmak kadar önemli, e, ve dış tehditlere karşı da eskiden senelerce hala konuşuyoruz, S Q L injection saldırılarını konuşuyoruz. Şimdi artık çok daha fazla konuşabileceğimiz kapıda bir saldırı var, prompt injection. Dışarıdan saldırganların kötü amaçlarla ya da sizin kaynaklarınızı sömürmek amacıyla yapabileceği saldırılar. O yüzden, e, yine Azure A I Foundry'yi kullanmak burada bize çok daha güvenli, hem dış hem iç, e, tehditlere karşı bu modelleri güvenli kullanmamız anlamına geliyor ve arzu ettiğimiz, ettiklerimizden birini seçip çalışabiliyoruz. Ama modeli seçerken nelere dikkat edeceğiz? Yani her şeyin tabii parametreleri konuşmak güzel, neler yapabildiğini konuşmak güzel ama onlar teknik konular. Bir de şirketlerin sürdürülebilirliğini, optimizasyonları konuşacaksak, e, yani bir işi eğer daha küçük bir modelle yapabiliyor isem neden daha fazla para ödeyebileceğim bir modelle yapayım? Çünkü, e, her bir hani, e, token miktarı için inputlar, yani şurada bir onlarla, e, O dört mini, yani hedef ne? Burada neyi amaçlıyoruz? Nasıl bir uygulama geliştiriyoruz? O dört mini bizim ihtiyacımızı hayli hayli karşılarken neden iki dolarlık bir input vereyim? Ki mesela eğer bir input'u, bir girişi siz, e, ön belleğe alıp verirseniz, cache'lenmiş halde verirseniz daha ucuza geliyor. Evet, onlar da çözüm. Yani anlık olarak yapılacak isteklerde de küçük optimizasyonlar mümkün. Ama bir de, e, burada gördüğünüz, sağ tarafta gördüğünüz gibi o bahsettiğim Batch A P I, yani istekleri tek tek göndermek yerine ya kardeşim bir yere topla, hepsini topluca gönder ve buradan direkt maliyet. Burada da yarı yarıya indirebiliyoruz ama yine bunlar birazcık daha böyle tükettiğin kadar öde modeli, pay as you go modeli dediğimiz model üzerinden geliyor. Daha ötesinde ne yapabiliriz?
Bir sonrakinde birazcık daha farklı bakarız konuya. Bu arada e, bir burada ekstra, mesela G P T beş son dönemlerde e, yeni piyasaya sürüldüğü için burada revaçta. Hani G P T beş Mini Global'le de e, aslında e, iki bin yirmi beş işte yedi e, Ağustos tarihli global e, sürümdeki fiyat farkıyla mini global arasındaki fiyat farkını da burada bir göstermiş oluruz. Yani G P T beş deyince de çok farklı versiyonları var. O yüzden yine e, buna bir değinmek, bunu bir göstermek istedik. Ve e, bunları nasıl takip ediyoruz tabii? Yani şimdi önceden belirlenmiş işlem kapasiteleriyle nasıl bir şirketin e, belirli bir iş yükünde, yani tamam ben uygulamamı artık canlıya çıkardım. Müşterilerime, iş ortaklarıma ulaşıyorum. Ama önceden satın alabileceğim bir rezervasyona, bir kapasiteye nasıl karar vereceğim? İşte Pay as you go ile o test aşamasında mümkün olduğu kadar modellerden e, yararlanırken şu Azure'da böyle bir ekranda monitorizasyon yapabiliyorsunuz ve bu monitorizasyon size ne kadar istek göndermişsiniz, ne kadar çıktı almışsınız, hangi zaman aralığında e, yani sizden gelen ya da test ortamında kullanıcılardan gelen istekler yükselmiş, e, ne kadar işte dakika kullanımı olmuş vesaire, bunların hepsini böyle bu bir ekranda gösteriyor. Bu Azure'un Cost Management ekranı, daha detaylısı, detaylı halleri de var bunların. Ve sonrasında buradan hareketle siz diyorsunuz ki, okey, bunları gördük. Şimdi o zaman bir dağıtıcı aracılığıyla, Logosoft aracılığıyla biz burada e, bir rezervasyon yapalım. Çünkü işlem hacmimiz belli. Alalım, o kaynak bize ayrılsın ve e, buradaki GIF aslında tamamen şeyi göstermek için. Pay as you go modelinden çıktığınızda, yani Pay as you go'yu aldınız, e, kaçtasınız? yedi yüz otuz dolarlık bir maliyet çıktı size. Bir aylık rezerve ettiğiniz bir anda iki yüz altmış dolara düştü. Bu işlem, bu P T U dediğimiz şeyler aslında önden belirlenmiş, size hazır sunulan, siz onu bir kere aldıktan sonra bizim aracılığımızda, siz o kapasiteyi kullansanız da kullanmasanız da size hazır tutulan, Azure'da size tamamen ayrılmış, istediğiniz zaman kullanabileceğiniz, e, aslında birimler. Bu sayede siz iş yüklerinizin artacağı zamanlarda, mesela siz canlıya çıktınız, çıktıktan sonra bir Black Friday var kapıda, Kasım ayının sonlarına doğru. O Black Friday'de birçok sitenin zaten, e, trafiği artıyor olacak. Bu bir sadece bir senaryo, aklıma gelen ilk senaryolardan biri. Ve artık tarayıcılarda biliyor, yani sizler de muhtemelen yararlanıyorsunuzdur. Evet, çok iyi bildiğiniz bir sitede belki tek tek arama yapabilirsiniz ama birçok insan yine sağ taraftan tarayıcısında kullandığı yapay zeka eşlikçisi neyse açıyor ve diyor ki bana Amazon'dan, işte hepsi buradan, şuradan, buradan bana ya da genel olarak, e, e-ticaret sitelerinde en çok satılan kulaklıkları listele. Ve buradan hareketle işte o Black Friday döneminde girecek, seçecek, bakacak, belki çantasına atacak, belki atmayacak vesaire. Ama Böyle bir zamanda normal şartlarda eğer tükettiğin kadar öde modeliyle yüksek fiyatlardan öderseniz aslında Azure'un ortak bulutunda orada e, sonuçta veri merkezleri, Azure Data Center'ları herkesin kullanımına açık merkezler. Eğer siz tükettiğin kadar öde derseniz aslında size ayrılan, e, tabii ki her işlem size ayrılmış kaynaktan yapılıyor. Yani tabii ki e, karışık bir şekilde işlemler yapılmıyor ama diğer şirketlerin de kullandığı alandan kullanıyor olacaksınız ve o zirve yaptığı iş, e, trafiğin zirve yaptığı dönemlerde size geç cevap verme, işte request timeout gibi mesajlarla dönecek veya servisin çöktüğüne, geçici olarak servis dışı kaldığına, hizmet dışı kaldığına dair bildirimler alacak. Bu durumda siz aslında kötü bir kullanıcı deneyimi de yaşatmış olacaksınız kullanıcınıza. Biz diyoruz ki hem daha uygun fiyatlı hem de buralara gelmeden hem de aynı zamanda girişimci ekosisteminde tabii ki e, maliyet optimizasyonları kesinlikle önemli e, ve yani neden yüksekten ödeyesiniz? Zaten büyümeye çalışıyorsunuz. Bu yüzden bu ayrılmış birimler, mesela beş yüz P T U satın aldınız kendinize, oraya e, her bir modelin ne kadar kaynak tükettiği, Azure'daki monitorizasyonlarınızdan belli vesaire. Bunlara baktınız, beş yüz tane aldınız, ayırdınız kendinize, üç yüzü kullanımda. Aynı zamanda bu size şöyle oluyor. Bir oraya model deploy ettiğinizde o modele gelen sorguları kullanıyor ama üç yüzünü kullanıyor. iki yüz tanesi de boşta. Ya ben bunu neden boşta tutuyorum? O zaman oraya iki yüzünü kullandıracak bir model daha dağıtıp kurup dağıtabilirsiniz. Bir model daha deploy etmeniz mümkün. Bu aynı zamanda paylaşımlı bir ortamı da size sağlıyor ve oldu ya, yani aynı satın aldığınız kapasitenin üzerine birkaç farklı model deploy ettiniz. Artık kaçıncıdan sonra sınırınız neyse, işte beş yüz sınıra e, satın aldınız, altı yüz P T U'ya ihtiyacınız var. O geri kalan aradaki yüzlük o an tükettiğin kadar öde, pay as you go'dan ödeniyor ama siz bunu sürekli hale getireceksiniz. Yine devamını bizim aracılığımıza satın alabiliyorsunuz. Bu ekranlar, yani P T U satın alma rezervasyon ekranlarını siz göremiyorsunuz. Burada bir dağıtıcıyla çalışmanız gerektiği için bunu söylüyoruz. O zaman size çok daha uygun fiyatlardan e, aslında yani hani e, yani Microsoft'un da tabii ki burada Azure'un da işine geliyor. Çünkü orada e, o kaynağı böyle o anlık işte talep gelirse birine dağıtmak yerine size verdiğini biliyor, size ayırıyor ve sürekli açık tutuyor. İşin en önemli kısmı bu. Sürekli açık kaldığı için de e, burada yani tabii ki bazı şeyler var. Yani e, sürdürülebilirlik açısından da işte avantajlar var. Yani yeşil bir dünya açısından işte hani canlıya geçmediğiniz zaman bir P T U e, rezervasyonu yapmanızı önermiyoruz tabii ki ama e, geçtiğiniz zaman da evet maliyet anlamında size e, avantajlar sağlıyor. Esneklik sağlıyor. E, yani çok daha kararlı performans alıyorsunuz e, dediğimiz gibi ve Atıl kapasiteyi azaltmış oluyorsunuz baktığınız zaman ama dediğim gibi yani iş yükünüz belliyse fazlasına ihtiyaç duymadan belli iş yüküne çalışıyorsanız ancak e, sürdürülebilirlik hedeflerine de hizmet ediyor ve müşteri memnuniyeti sağlamış oluyorsunuz. E, burada sevdiğimiz iki tane e, yine halka açık başarı hikayeleri, e, her yerde bunlar askıda, sonda kaynakları verdim. O yüzden paylaşmakta bir e, biz beis görmüyoruz. Zaten e, iki tarafla da hani dağıtıcısı biz olduğumuz için partnerler aracılığıyla e, servislerin nasıl çalıştığından da haberdarız. Bunu yapan e, en önemli iki şirketlerden biri VavaCars Startup olarak aslında bir e, A I tarafındaki dönüşümü ilk sağlayan startuplardan biri olarak bugün e, sistemlerine müşteriler tarafından gelen taleplerin yüzde yüzünü e, direkt olarak yapay zeka botlarıyla karşılayıp ihtiyaç olduğunda karmaşık problemlerde bunu bir insan ajana yükseltiyor ve burada e, dediğim gibi bu kaynakları P T U'lar aracılığıyla kullanıyor. Çünkü bütün işlerini zaten web kanalıyla e, Azure'dan hallediyorlar ve üzerine P T U'larla e, buradaki maliyet tasarrufunu da, operasyonel verimliliği de sağlamış oluyorlar. Çünkü sistemler belirledikleri miktarda kapasiteyle çalışıyor. Herhangi bir orada tatsız e, bir yükselişle vesaire de karşılaşmış olmuyorlar. Benzer şekilde Pegasus Hava Yolları e, burada, yani siz de hepimiz kullanıyoruz seyahatlerimiz için muhtemelen. Orada Flybot asistanını görüyorsunuzdur. E, gerçekten e, G P T tabanlı e, modellerle e, burada bize hizmet veriyorlar ve aynı şekilde çalıştırdıkları beş altı tane farklı uygulama var. E, yapay zeka uygulaması var ve bu yapay zeka uygulamalarının tamamı Azure'da barındırılıyor. E, Microsoft'un en büyük müşterilerinden, bizlerin de en büyük müşterilerinden biri ve e, bu sayede e, net bir şekilde yine müşteri memnuniyetini yükseltiyorlar. Bunların hepsi için tabii ki e, skorlar vesaireler nasıl yapıldı, işte Net Promoter skorlar nasıl artmış, e, hepsinin hikayesi buradaki linklerde var. Ben şöyle çekileyim diyeceğim. Burada değil, yanlış oldu o Q R kod. Şuradaki Q R koddan e, bu sunumun P D F versiyonuna ulaşabilirsiniz ve e, alttaki e, e-posta adresinden de bizlerle e, toplantı isteyebilirsiniz. Bu P T O'ları hakkında konuşmak, nasıl iş yüklerinizi daha verimli hale getirebilirsiniz konuşmak için ve e, tabii ki bugünün sonrasında, bugün umarım buradan çok güzel çıktılarla ayrılırsınız ve sonrasında sizlerle e, canlıya çıkacak iş yükleriniz, projeleriniz için görüşürüz ve size çok daha e, fiyat avantajı olan Azure hizmetleri ve Azure A I servislerini sunmaya başlarız diyorum. Herkese dinlediği için çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.